Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir ETS modifiye videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi böyle sebzeci jeti yapacağız abi. Yeni kasa Scania modifiyesini yapmıştık. Eğer onu izlemediyseniz hemen böyle yukarıdaki kartlara koyuyorum ben. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi eski kasa böyle bir R Streamline değil de onun daha bir eski kasası bir Scania'mız var. Daha önce de yapmıştık bunu. Şu an 1.42 ile tekrar yapacağız. Yeni birkaç tane modumuz var. Onları da sizlere tanıtacağım. Şimdi modifiye aşamasına geçelim demeden hemen önce arkadaşlar bir iki ufak tefek hatırlatma yapmak istiyorum. Öncelikle Twitch'te haftanın 5 günü canlı yayınlarımız var. Bununla alakalı yeni bir deneme yapacağım inşallah. Her iki tarafta da yapabilirim. Bakacağım, onu deneyeceğim sadece. Kesin değil ama onun dışında haftanın 5 günü mümkün mertebe Twitch'te canlı yayınlar yapıyoruz. Şimdi ekranda adresi gördünüz arkadaşlar. Yok, şurada, evet. Şöyle <laughs> beni tam göremiyorsunuz. İşte ekranın ortasında Twitch adresimizi gördünüz. Oradan beni takip ederek desteklerseniz çok mutlu olurum. Onun dışında kanalımıza abone olur, bildirimleri açar, bu videoyu beğendiyseniz like butonuna basarsanız beni inanılmaz mutlu edersiniz. Şimdi çok lafı uzatmadan dilerseniz hemen modifiye aşamasına geçelim arkadaşlar. Aracımız RJL Scania, yani mod bir araba. Hemen oradan başlayacağız. Şöyle highline yapacağım. Klasik bir Türk işi façası şey olacak arkadaşlar. Basık bir araba yapalım. Böyle sebze jeti diyelim. 560 yapacağım ya. Gördüğünüz gibi 888. Biz yeni nesil bir şey yapacağız abi. Evet, şöyle olsun. Aracımızın içinden başlayalım. Burada da yine RJL'de bir sürü şey geliyor. R2 standart. Hemen şunları çabuk çabuk göstereyim arkadaşlar. Böyle değişik değişik R2 özel mesela böyle bir şeyler geliyor. Sonra Old R2 özel V8. Aslında bir de şey yapsaydık güzel olurdu ama neyse artık onu uğraşmayacağım. Astım. Ha! İşte bu. Tamamdır. Dışa geleceğim. Beyaz olacak abi araba. Single color. Bakın yeni yeni şeyler var. Beyazı şöyle yapacağım. Önümüz böyle siyah olsun. Değişik bir şey yapacağım bu sefer. Şu ön özellikle siyah seçtim. Diğerlerine çok girmeyeceğim abi. Tamamdır. Rengimizi hallettik. Şimdi aksesuar tarafına geçelim. Birkaç tane yeni modumuz var. Yeni jant lastik modumuz falan var arkadaşlar. Hepsini göstereceğim. Tamamdır. Tamam. Ön etek koruma demiri. Böyle bir şey koysak Mirage'la beraber bile bir sürü şey geliyor. Araba bir saniye arkadaşlar, özür diliyorum. Şasiyi dip basık yapmayacağım abi, vazgeçtim. Basık yapmayacağım arabayı. Şimdi Mirage. Hemen klasik.
Bunlar güzel durmuyor abi. Bu en güzeli ya, 50K ile beraber gelen. Bu 50K KE Addons şeyini de o All Truck Package Tuning şeyinden hepsi geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben ayrıca 50K modu sadece jant lastik için indirmiştim. Onu da söyleyeyim sizlere. Şuraya side silelim ve bizim klasik şeyimize geçelim abi. Normal ledlerimize. Böyle bir Boremo Lights var. Yeni indirdim bu modu. Güzel. Red Boremo Marker. Purple. Boremo'nun şeyi yok mu lan? Turuncusu. White. Şunu deneyelim. Yellow. Evet. Yine ışıkları bir deneyeyim bakalım. Nasıl olacak? Boşluğa tıkladık yanlışlıkla. Buraya koyduk mu? Buraya da bir tane sarı koyak. Bir sarı da sana koyak kardeş. Şimdi şöyle bir yapıp şunu şey yapmak istiyorum. Güzele benziyor, tamam. Hemen fog light. Buralar çok eğer şey olursa arkadaşlar, uzayacak olursa buraları hızlandırabilirim. Hakkınızı helal edin.
Bu ışık konusunu tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Sisteminizle alakalı bir şey. Ne kadar çok ışık koyarsanız FPS'inizde o kadar çok kayıp yaşarsınız, haberiniz olsun. Yani eğer vasat ve daha aşağı bir sistem kullanıyorsanız tavsiye etmem çok fazla ışık koymanızı. Heh, bakın şunlar da yine Ayhan abinin yaptığı bir mod arkadaşlar bu. Blade 1974'ün modu. Geçen şeylerde kullanmayı unuttum ben bunu. Şöyle göstereyim. Bayağı bir güzel şeyler var. Böyle kapaklar, jantlar filan. Mod açıklamasına yazmıştı, unuttum ama böyle 100'e yakın şeyler geliyor. Arka lastik jant için farklı farklı, ön için farklı farklı, böyle kabaca göstereyim abi ben. Bakın ön jant için, bak ön jant 82 tane şey var. Gördünüz mü? Mavi etiket alkolar. Vay anana avradan. Evet. Bunlar da böyle mat. Böyle değişik fantazi jantlar da var bakın. <laughs> Hani değişik değişik şeyler yapmak isterseniz bunlardan bakabilirsiniz. İsteyenler her türlü şey yapmış. Biz Ayhan abinin bu şeyini kullanalım ya. Göbek. Wheel pack değil de ben... Aa, jant kapağı, pardon, göbek kapağını değiştireceğiz abi. Aha, işte burada böyle bir şey oluyor. Olmadı. Bu iş olmadı abi. O zaman jantı değiştireceğim. İstediğimi yapamadım. Ayhan abi kusuruma bakma. Bunu da göstermiş olalım en azından. Jantı değiştireceğiz abi.
Evet, güzel link. Ben de gayet güzeliz abi. Az da geri çekilelim. Atam yanıyor orada. Ortada yine resmi var. Tesbihlerimiz orada. Okeyiz bebeğim. Tamamdır. O da tamam. Başka atladığımız bir yer var mı diye hemen çabuk çabuk şunu bir şey yapıyorum. İç şeylerimizi de aynı şekilde seçelim. Tamamdır. Low beam. Kısalarla yansın. Parking lights. Top light. High beam, evet. Yani high beam dediği uzun farlarla beraber yanacak arkadaşlar burası da. Onu da öyle ayarladık. Hocam neyse arkadaşlar, hemen böyle bir arabama tekrardan kabaca bir göz gezdiriyorum. Ve okeyliyorum. Siparişi onaylıyorum abi. Servisten çıkıyorum. Yaklaşık bir saat olmuş. Standart V8 sesimiz var. Hani ses modu bu motor yok burada. Arabamız bu arkadaşlar. Şöyle bir fotoğraf alalım. Arkada da dorsemiz var bakın. Bakın burada şeyi göstereyim size. Sıfır kamerasıyla hemen o jantlardaki şey demiştim ya. Scania logolarını gördüğünüz gibi o şeylerin üstünde mavi etiket halkalar. Arkalar da aynı şekilde. Lastikler de yakıştı abi. Bence yanaklı lastik, bizim Türk jetçileri yanaklı lastiği seviyorlar. Işıklarımızı bir yakalım ama bir saniye. Şimdi de geceleyin şey alalım abi. Saatimiz kaç? 9:21. Sabaha karşı Milano'dayız arkadaşlar. Oo, şekiliz be. Güzel güzel. Bu şeyi sevdim. Böyle iki amanın. Özür diliyorum. İki kamerasına geçeceğim. F3 kapatacağım. Evet. Şöyle yanaklarımız gözüksün. Bakın. Şimdi mesela farlar normal yanıyor. Uzunları yaktığımızda da buralarda yanıyor.
Tepeler yalnız şeyle beraber. Ha yok, tamam, bunlar da uzunlar. Bunlar da böyle bizim şeylerimiz. Dörtlülerimiz abi. İçine mesela geçelim. Pardon, arabanın bakın turkuaz renkleri görüyorsunuz. Hem arkada hem önde. Bu da aracın iç ışığı. Geceleyin sürerken de bu şekilde sürebilirsiniz. Ne diyelim arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok uzun bir video oldu. Ben bunun büyük bir kısmını hızlandırdım muhtemelen. Genel frenini bıraktık, yanlışlıkla şuraya dokunduk. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda ya da akşamki yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye.